Selam gençler. Bugün sizlerle doğrunun eğimi ve eşitsizliklerle ilgili karma sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Şekildeki gibi ölçüleri verilen özdeş basamaklı bir merdivenin eğimi kaçtır diyor. Eğim neydi? Dikey bölü yatay uzunluktu. Dikeydeki uzunluğumuz kaç? on. Yataydaki uzunluğumuz kaç? yirmi beş. O zaman sadeleştirelim bunu. beşe böl iki, beşe böl beş şeklinde. Gelelim ikinci soruya. Yandaki usta duvarı boyamak için merdiveni şekildeki gibi dayamıştır. Usta daha yüksek kısımları boyamak için merdivenin dikey uzunluğunu yüzde yirmi arttırmış, yatay uzunluğunu ise yüzde on azaltmıştır. Buna göre son durumdaki merdivenin eğimi ilk durumdaki merdivenin eğiminin kaç katıdır diyor. Şimdi biz ilk durumdaki eğimi bulacak olsaydık dikeyimiz yüz elli, yatayımız kırk, sadeleştirsek on beş bölü dört müydü? Buna M bir diyelim. Şimdi İkincinin eğimini bulmak için birinci dikey uzunluğunu yüzde yirmi arttırmamız lazımmış. yüz elliyi yüzde yirmi arttırıyorum. Burası altı bölü beş mi yapıyor sadeleştirirsem? beşe böl beşe böl otuz. otuz çarpı altıdan dikey uzunluğum yüz seksenmiş. Yataya bakalım. Yatayı ne yapıyordu? yüzde on azaltıyordu. O zaman yüzde doksanı mı kalıyor? doksan bölü yüz ile genişletsek hop sıfırlar gitti. dört kere dokuzdan yatay uzunluğumuz da otuz altı mı kaldı? Şimdi dikeyi yataya oranlarsam ikinci eğimi bulurum. İkinci eğimim de beş mi? Buna da M iki diyelim. Ne diyordu? Son durumdaki eğim ilk durumdakinin kaçta kaçı? O zaman son durumu ilk duruma böleceğiz. Birincisi aynı kalır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. beşler gider. üç sonucumuz dört bölü üç olacak şekilde. Gelelim üçüncü soruya. Yanda bir izci kampındaki çadır verilmiştir. Çadır çevre şartları nedeniyle birinci durumdan ikinci duruma getirilmiştir. Çadırda yirmi metre uzunluğundaki halatların eğiminde meydana gelen değişimle ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi birinci durumdaki eğime bakacak olursam on iki, on altı, yirmi üçgeni var. Dikeyim on altı, yatayım on iki. dört ile sadeleştirsem dört bölü üç birinci eğim. İkinci eğime bakıyorum. Dikey on iki, yatay on altı değil mi? Bu sefer on iki bölü on altıdan üç bölü dört. Şimdi değişimi bulmak için ne yapacağız? Birinciden ikinciyi çıkaracağız. üç ile dört eşit değil. O zaman on ikide eşitleyeceğiz. dört ile genişlettim on altı bölü on iki. üç ile genişlettim dokuz bölü on iki. on altıdan dokuz çıktı. Cevabımız yedi bölü on iki. Ne oldu bu? Azaldı.
Gelelim dördüncü soruya. B noktasının deniz seviyesine yatay uzaklığı dört bin beş yüz metre, dikey uzaklığı beş yüz metre. Yatay uzaklığı dört bin beş yüz, dikeyi beş yüz. C noktasının deniz seviyesine yatay uzaklığı altı bin, şurası altı binmiş. Dikey uzaklığı ise bin beş yüz metre. Şimdi şuradaki küçük üçgendeki uzunlukları bulacağız ki bize B C arasındaki eğimi söylesin, değil mi? altı bin tamamıydı. dört bin beş yüz burasıysa buraya bin beş yüz mü kaldı? Tamamı bin beş yüzdü. beş yüz burasıysa buraya bin kaldı. Üçgen şuna mı dönüştü? bin bölü bin beş yüz. Sadeleştirelim. beş yüze sadeleştirsek eğimimiz iki bölü üç şeklinde. Gelelim beşinci soruya. Bir baskül üzerindeki kütleyi en çok yüzde yirmi beşlik hata payıyla ölçebilmektedir. Bu baskülde tartılan bir kişinin kütlesi seksen kilo olduğuna göre bu kişinin gerçek kütlesini alabileceği tüm değerleri ifade eden eşitsizlik hangisidir diyor. Şimdi seksenin yüzde yirmi beşini ekleyeceğiz, çıkaracağız. Dörtte biri demek, sadeleştirsem yirmi çıktı. seksenden yirmi çıkarsam altmış, yirmi eklesem yüz. O zaman benim eşitsizliğim yirmi ile pardon benim eşitsizliğim altmış ile yüz arasında. Gelelim altıncı soruya. Eşitsizliğin çözümünün sayı doğrusunda gösterimi nedir demiş. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa alacağız. Şimdi x eksi bir bölü dört eksi iki x bölü üç büyük eşittir yedi bölü on iki. Burayı düzenleyecek olsam bunun üç ve dördün ortak katı on ikide eşitlenmesi lazım. Genişletsem üç x eksi üç bölü on iki eksi sekiz x bölü on iki mi? Şu bölü on ikileri gönderelim. Bunda da bölü on iki var. Büyük eşittir yedi mi oldu? Şurada da eksi sekiz var. üç x'ten sekiz x çıktı. Eksi beş x. Eksi üçü de karşıya atsam on mu oldu? Her tarafı eksi beşe bölmüş olsam x küçük eşit eksi iki mi olacak? X'in eksi ikiden daha küçük olduğu değerler. Cevabımız Ceyhan. Gelelim yedinci soruya. Yanda bir yük asansörü verilmiştir. Bu asansörde her biri altmış beş kilo olan çimento torbaları taşımak isteyen bir işçinin kütlesi yetmiş beş kilogramdır. Buna göre bu işçi çimento torbalarından en çok kaç tanesiyle birlikte bu asansöre binebilir? Bunun maksimum taşıma kapasitesi beş yüz mü? Adamın kilosunu üzerine kaç tane çuval ekleyebileceğini bulacağız. Bu durumda gelip beş yüzden yetmiş beş çıkarsak dört yüz yirmi beş büyük eşittir altmış beş x mi? dört yüz yirmi beşi altmış beşe bölecek olsak altı ile çarpalım. altı kere altı otuz altı, üç yüz altmış, otuz da buradan geldi. üç yüz doksan mı?
üç yüz doksanı çıkar. Burada otuz beş kaldı. O zaman en fazla altı tane çuval koyabiliyormuşuz. Gelelim sekizinci soruya. Bir iş yerinde çalışan işçilere aşağıdaki gibi iki farklı alternatif sunulmakta. Bu iş yerinde çalışan Uğur ikinci alternatifin kendisi için daha uygun olduğunu hesaplıyor. Buna göre Uğur'un maaşının en büyük tam sayı değeri kaç liradır diyor. Şimdi ikincisi birinciden daha karlı değil mi? Ya yüzde otuz zam alacaksın ya da yüzde on zam artı altı yüz lira zam alacaksın. X lira bunun maaşı olsun. yüzde on zam yüz on bölü yüz mü demektir? Artı altı yüz lira zam büyüktür x çarpı yüz otuz bölü yüz olacak ya da yüzde otuz zam alacaktı. Şimdi x'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplasak bunu bu tarafa atalım. altı yüz burada duruyor. yüz otuz x'ten yüz on x çıkarsak yirmi x bölü yüz mü kaldı? Hemen şurayı da atalım. altı yüz, iki sıfır daha koydum. Büyüktür yirmi x'ten sıfırları gönderdim. altı bin büyüktür x mi? altı bin büyüktür iki x. O zaman her tarafı ikiye böldüm. üç bin büyüktür x olacak. X'in alacağı max değer iki bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Gelelim dokuzuncu soruya. Yanda bir litrelik meyve suyu gösterilmiştir. Yandaki şeftali suyunu üreten firma ile ilgili şu bilgiler bilinmektedir. sekiz kilo şeftaliden beş litre şeftali suyu üretilmekte. Sıkılan şeftalinin her biri en fazla yüz altmış gram. Buna göre bu firma bir litre şeftali suyu için en az kaç tane şeftali kullanmakta? Şimdi sekiz kilodan beş litre elde ediyor değil mi? bir litre elde edebilmesi için bunun kaç kilo kullanması lazım? sekiz bölü beş kilo kullanması lazım. Tamam, sekiz bölü beş kiloyu grama çevirecek olsam bir kilogram bin gramdı ya, bunu binle çarpmam lazım. beşe bölsem iki yüz, bin altı yüz gram mı yaptı? Şimdi bin altı yüz gramı her biri yüz altmış gramdı. yüz altmışa bölecek olsam en az on tane şeftali kullanacağım demektir. Evet gençler, sorularımız burada sona erdi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.